Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hırsız Edgar'ı alıyoruz. Neden bu kadar sevindim ben de bilmiyorum ama çok sevindim.
Boring.
Her neyse ilk fırsatlar alalım.
Lol.
Hırsız Edgar'ı al. Alı. Alayım mı lan? Yoksa biriktireyim zaten. Ve hırsız Edgar geldi.
I could do this if I wanted to.
Hırsız Edgar'ımız geldi. İki saat ekran böyle dursun. Aha. Ya bak incelemek istiyorum. Edgar çok yakışıklı ya. Yani artık kolu gözüküyor. Yani çok güzel. Her neyse yani. Edgar'a bir kostüm aldık. Bu gelir inşallah. Her neyse. Sizi seviyorum. on abone yapalım kanalımıza. E bu arada kaç kupa oldu merak edenler için altı bin kupayım. Her neyse bay bay.